Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok istenen bir video çekeceğim. Bu video türü TikTok'umda çok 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 isteniyordu. Bu yüzden çekmeliyim. Pardon, mesaj geldi. Arkadaşlar, videomun konusunu hemen söyleyeyim. Arkadaşlar, saçına ne yapıyorsun? Yani saçını duştan sonra ne gibi şeyler yapıyorsun? Bu arada saçımda saç kremi olduğu için herhangi bir ürün kullanmayacağım. Sadece kullandığım eşyaları göstereceğim. Sizinle birlikte yaparak. Ama videoya geçmeden önce alttan videoma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi öncelikle saçımı tarayacağız. Şimdi saçımı taradım. Şimdi kurutmaya geçelim. Fön çekecektim ama şimdi fön çekmeyeceğim. Bu yüzden yani fön çekince saçım kabarıyor. Bu yüzden çekmeyeceğim yani. Bu arada videonun yarısında yine söylüyorum. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. YouTube kanalıma ne zamandır video atmıyordum. Bu yüzden güzel olacağını düşünüyorum. Isısını bire alacağım. Hızını da bir alacağım. Evet, saçımın hafif o ıslaklığını aldım. Saçım hala uçları ıslak değil ama nemli. Bu yüzden ben saçımı böyle bırakacağım. Şimdi yeniden tarıyorum. Böyle. Evet, şimdi bunu böyle tarıyorum. Şu fön tarağıyla ucundan tutup böyle döndürüyorum. İnşallah saçım kalmaz. Evde böyle büyük bir mandal toka buldum. Bununla tutturacağım. Şimdi üzerine hafif ısı uygulayacağım. Bu bir, bire bir yine aynı. Şimdi bu ısıtıcılı tarağı taktım. Bunu bununla şey yapacağım. Bir açalım.
iki yüz otuz bu arada en şey yüksek derecesi. O ısınırken bize saçımızı bir daha tarayalım, tutamlara ayıralım, bir şeyler yapalım. Düzleştirici benim saçımı çok kabartıyor. Bence bu benim saçıma daha iyi geliyor. Bundan çok korkuyorum çünkü şurasına da doladım birazcık saçımı. <laughs> Saçımı ıslak bir şekilde eğer ona vursaydım saçım kırılırdı büyük ihtimalle. Bu yüzden hafif kurutup yapın siz de. Şu an iki yüz beş derece falan. Saçınızı tarar gibi yapmayın. Tutam tutam ayırıp yapın. Öyle daha iyi sonuç aldı, alıyorum ben. Siz de öyle yapın yani. Şimdi iki yüz otuz dereceye ulaştı böyle. Yavaş yavaş tarıyorum. Çünkü bunun uçları plastik şeyle kaplı. Yıpratmasın diye yapışıp çıkmaya da bilir. Yani dolanmasın diye yavaş yavaş. Şimdi buraya geçelim. Evet arkadaşlar, bitti şimdi. Kapattık. Şimdi bunu açacağız. Bakalım nasıl oldu. Açılmayacak mı? Kopacak mı? Nasıl olacak? Evet arkadaşlar, şimdi açıyoruz. Böyle. Bunu ikiye ayırın. Böyle. Şimdi kötü gözüküyor ama şöyle bir şeyler yaparsak kötü oldu. Neyse, bunu ben ilk defa denemiştim. Bu kadardı. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.